Her hafta bilinçli ve istemli olarak yakınınızdaki birine bir iyilik yapın. Etrafınızdaki birinin önce sorununu dinleyeceksiniz, anlayacaksınız. Sonra o sorundaki sorumluluğunuzu göreceksiniz. Oraya yapabilecek bir şey çıkaracaksınız. Öyle her gün yapabileceğimiz bir ödev değil bu. Zor. En kolayı bir gülümseyip selam vermek. Bu güzel bir destek, güzel bir iyilik ama bir tık daha ilerisine geçmek için kafamızı o büyük işler ufuklarından kaldırıp bir şöyle yakın çevremize bakmamız lazım. Eşinizden, çocuğunuzdan, anne babanızdan başlayabilirsiniz. Bu dünyada ortaya çıkan o fırtınalar, büyük olaylar kelebeklerin kanat çırpışı kadar küçük hava hareketleriyle aslında tetikleniyor. Bütün sistem birbirine öyle bağlı ki küçük hareket diye bir şey yok. İyilik, iyi hareket etmek her zaman sizi çok aşan bir yapıcılığa doğru gider, bir onarıma doğru gider. Dolayısıyla iyi davranmaktan ayrılmamak lazım. Belki de en son şunu söylemem lazım. İyi nedir, kötü nedir? Çoğu insan bunu bilmiyor. Kimisi ideolojik aidiyetine doğru davranmanın iyi olduğunu düşünüyor. Kimisi kendisi gibi inanmayanın kötü olduğunu düşünüyor. Çok basit bir tarifi var. Tarif Aldo Leopold'dan geliyor, bir doğa bilimci. Diyor ki bir aksiyon, bir düşünce, bir eylem neyse yaşamın kendisini, canlılığı, çeşitliliğini ve güzelliğini destekliyorsa iyidir. Değilse kötüdür.